Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol TV'ye hoş geldiniz. Ana Haber'de ben Murat Acar karşınızdayım. Sevgili seyirciler, 10 Ağustos Çarşamba günü Denizli iki parti genel başkanını birden ağırlayacak. Evet, bunlardan ilki Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan. Ali Babacan çarşamba günü Denizli'de ve programın ayrıntılarını ise Deva Partisi İl Başkanı Bekir Kırar Metropol TV özel yaptı.
Genel Başkanımız Denizli'de olacak. Yarın saat 3.30'da kendisini Denizli'nin girişinde Akan'da karşılayacağız. Akabinde çarşamba pazarına gideceğiz ve sonrasında da saat 6 civarında sinemanın yanında aşure hayrımız olacak. Kendisi oraya katılacak. Oraya gelen vatandaşlarımıza da kendisi küçük bir seslenmede bulunacak. Ertesi günde tabii o günün akşamında da bazı özel görüşmeler yapacak iş insanlarıyla beraber ve bir televizyon programına katılacak. Ertesi günde sanayi odamızla beraber bir kahvaltımız var. Akabinde teşkilatla bir toplantının ardından da Gazeteciler Cemiyeti'nde bir toplantımız olacak ve sonrasında da yine iş insanlarıyla beraber görüşmelerimiz olacak ve akşam üzeri de kendisini Ankara'ya doğru yolcu edeceğiz. Buradan Denizlili bütün vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Yarın saat 6'da Çınar'da sinemanın yanında olsunlar istiyoruz. Genel Başkanımız orada olacak.
Denizli'ye gelecek olan ikinci genel başkan ise sevgili seyirciler Muharrem İnce olacak. Muharrem İnce 10 Ağustos Çarşamba günü seçildiği günden bu yana tam dördüncü kez Denizli'ye geliyor. Evet ve Denizli'deki programın ayrıntılarını ise Memleket Partisi Denizli İl Başkanı Erhan Derici Metropol TV'ye açıkladı.
Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'yi 10 Ağustos 2022 Çarşamba günü Denizli'mizde ağırlıyoruz. Bu buluşmada partimizin en üst yönetim kurulu olan Merkez Yönetim Kurulu üyeleri toplanacak. Genel Başkanımız olağanüstü kurultayımızdan sonra ilk MYK toplantısını Denizli'de yapmaya karar verdi. Programda saat 11'de yarın 10 Ağustos'ta saat 11'de Kale'de Soyluer Petrol'de Genel Başkanımızı karşılayacağız. 11.45 gibi Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nın üzerinden halkı selamlayarak saat 12'de Anemon Otel'de olacağız. Saat 12'de bir basın toplantımız olacak. Bir de Merkez Yönetim Kurulu toplantımız olacak. Saat 3 gibi Bayram Yeri Kale içi çarşısındaki esnafları ziyaret edeceğiz. Onlarla dertleşeceğiz, konuşacağız.
İş insanlarının bugünlerde en büyük sıkıntısı finansmana erişim. Evet, bu konuyu ana gündemine alan GESİFED'in Başkanı Oktay Mersin, Metropol TV'de önemli açıklamalara imza attı. Mersin, finansmana erişim sorunu çözülemezse aksi halde ne ihracat yapılır ne de cari açık azalır diyerek iddialı konuştu.
Finansmana erişim Cidden ipte cambazların ipte yürüyüşüne benzedi artık. Şöyle ki bir kere finansmanı bulmak için 40 takla atıyorsun. İşte elindeki teminatlarınız yeterli geliyor veya gelmiyor. Yeterli geldiğini verdiğinizi veriyorsunuz, teminat veriyorsunuz. Bu sefer finansmanın istediğiniz, atıyorum 500 istiyorsunuz, size 300 veriyorlar. 1000 istiyorsunuz, 200 veriyorlar. Ver diyorlar ve hem paranın hepsini vermiyorlar. İşte bunu verdiklerinde de akıl almaz faiz oranlarıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Nedir bu akıl almaz? %14 gösterge faiz var. İşte akıl o yüzden almıyor. %14 gösterge faizi var. Merkez Bankamızın açıkladığı. %20, 23, 24 civarında mevduat faizi var. Ama bir bakıyorsunuz karşınıza %45, %48, %50'ye yakın kredi faizi geliyor.
Tahıl koridoru açıldı ve gemiler peş peşe yolda sevgili seyirciler. Tahıl koridorunun açılmasının Türkiye'ye yansıma ve etkileri ne olur? Bu sorunun yanıtını İnceoğlu Un yöneticisi Cem İnceoğlu Metropol TV özel yorumladı.
Evet, hepimizin yakından takip ettiği üzere son zamanlarda önemli gelişmeler var. 22 Temmuz'da İstanbul'da gerçekleşmiş olan bu tahıl koridoru anlaşması biliyorsunuz Birleşmiş Milletler, Rusya, Ukrayna, Türkiye arasında oldu. Ama burada diplomatik liderlik Türkiye'de oldu. Bu çok önemli. Bu pandemiyle başlayan sonrasında bu Rusya-Ukrayna kriziyle devam eden dünyada çok ciddi bir gıda krizi, hatta gıda felaketi denen bir durum beklentisi ve yaşanmışlığı oldu açıkçası. Şu an bu konuda bu gelişmeler ümit veren gelişmeler. Çünkü mesela buğday için ele alacaksak dünya buğday ihracatının %30'u Rusya ve Ukrayna tarafından sağlanıyor. Şimdi şu gerçek var. Bu süreçte 20 milyon tonla Türkiye esasında kendi iç piyasasına yetecek yerli üretimi gerçekleştirdi. Fakat Türkiye un ihracatında dünyada ilk 5 ülkeden bir tanesi.
İşinizde vazgeçmeyin, mücadele edin. Bu sözler Mielakis kurucusu iş insanı Kevser İnci Zor'dan geldi. Kevser İnci Zor Metropol Kadınlar programında Şule Yılmaz'ın sorularını yanıtladı ve iş kurmak isteyen kadınlara önemli tavsiyelerde bulundu.
Önemli şey vazgeçmemek diyebilirim. Mesela şöyle küçük bir anım daha söyleyeyim size. Ben ilk markayı kurdum. Kafaya koydum artık üretim yaptıracağım falan. Dedim ya ben fabrika fabrika gezdim. Hepsini de siz tanıyorsunuzdur zaten illa gezdiğim yerleri.
Bir tanesi için de bir arkadaşım, tabii arkadaşlarım da böyle biliyorlar ya bir şey yapacağım, bana destek olmak için işte ben şunu tanıyorum deyip numarasını veriyorlar. Hani bak bunu da ara, bu şu fabrikanın sahibi, bu bu fabrikanın sahibi falan. Hep birilerini aradım. Böyle yine Denizli'de tatlı bir tekstilci, çok da sevdiğim birisi. O bu anıyı hatırlar mı bilmiyorum inanın ama ben hiç unutmadım. Şöyle bir arkadaşımın vesilesiyle numarasını aldım. Zaten arkadaşım bahsetmiş. İşte arkadaşım var böyle marka kuracak falan diye. Ben aradım. Kendime anlattım. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir marka kuracağım, böyle yapacağım, şunu yapacağım, üretim yapacağım. Hani sizi bir ziyaret etmek istiyorum falan. Bir şey yapabilir miyiz? Hani oradan bir şey çıkar mı diye. Ben anlattım anlattım. Sonra dedi ki bana sakın dedi marka kurma dedi. Marka şöyle iş böyle iş dedi. Çok zor bir süreç dedi. İşte benim bir arkadaşım vardı kurdu dedi. Devam edemedi, ürünlerini ben aldım dedi falan dedi. Bayağı bir anlattı bana. Sonra ben telefonu kapattım. Dedim ki yok dedim ben bu adama gitmeyeyim. <laughs> Çünkü bu beni demotive edecek yani.
Evet, demotive.
Ben kesin gitmeyeyim bu adama. Sonra üzerinden yıl geçti. Yine bir arkadaşım bana yine aynı kişinin adını söyledi.
Aynı kişiye.
Bir kumaş ihtiyacım mı ne vardı? Dedi ki sen şu abiyi aradın mı falan dedim. Ben onu aradım ama böyle böyle bir şey yaşadım şimdi. O yüzden bir daha da aramadım, gitmedim de. Sonra bir daha aradım ben işte. <laughs> Vazgeçmemek böyle bir şey.
Bu projeyle artık nohut ithal etmeyeceğiz. Bu sözler Serinhisar Leblebi İmalatçıları Kooperatif Başkanı Murat Demirhan'a ait. Demirhan, Tavas ilçesi Ebecik Mahallesi'nde leblebilik nohut çeşitinin hasadında Metropol TV özel konuştu.
Serinhisar'da leblebi üretimi yapıyoruz. Öncelikle yapılan bu hasat şenliği bizler için çok çok önemli. Sebebi de bizde kaliteli nohut, yani leblebilik nohut en büyük ihtiyacımız olan şey. Kesinlikle bu çalışmayı da başarılı bulduk. Nohutları az önce kontrol ettik. Güzel, leblebilik açısından ve beyaz leblebilik açısından nohutlar güzel. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi zaten ham madde. Uzun yıllar ithal nohut kullanmak zorunda kaldık. Biz yerli üretimde çok problem olduğu için. Şu anda gerek İl Tarım Müdürlüğü'nün çalışmalarıyla, gerekse Ticaret Borsası'nın çalışmaları, ortak çalışmalarıyla leblebilik nohut için bir şey var.
Göreve geldiği günden bu yana yaptığı çalışmalarla taraflı tarafsız herkesin takdirini toplayan Merkez Efendi Belediye Başkanı Şenis Doğan, Sevindik ve Sümer üst yapısı için kaynak arıyor. 250 milyon liralık proje için İller Bankası'na başvuran Başkan Doğan sadece 35 milyon lira borçlanma alınca isyan etti.
Yapı itibariyle yakından değil, çözümcü bir insanımdır. Hani çözüm bulmaya çalışırım. Bunu çok dile getirmiyorum. Sizler de biliyorsunuz. Yaşıyoruz tabii biz üst yapıya başlayacağız. Sevindik Sümer'e. Ciddi bir maliyetimiz var. Yani iki mahallenin toplamı 250 milyona kadar bulan bir maliyetimiz olabilecek. İller Bankası'na başvurduk. Meclisten zorla bir biliyorsunuz borçlanma aldık ki harcayacağımız yer belli. Sadece 35 milyon İller Bankası'ndan bir borçlanma alabildik. Ama diğer belediyelere baktığınızda Onlar ciddi anlamda İller Bankası'ndan kredi kullanma şansları oldu. Ya da şunu görüyoruz şehirde, bakanlık kanalıyla birlikte yapıyorlar. İşte, Spor Bakanlığı sahalar yapıyor, hibe veriyor. Bizim tabii böyle bir şansımız olmuyor. Biz zaten hibe bir şey istemiyoruz. Yeter ki bizim önümüze yapmayın diye bir engel koymasınlar. Biz onu bir şekilde formülize ediyoruz, tasarruf ediyoruz.
Yaz konserleri kapsamında birbirinden değerli sanatçıları vatandaşlarla buluşturmaya devam eden Denizli Büyükşehir Belediyesi bu hafta sonunda da İncili Pınar ve Adalet Parkı'nda müzik şöleni verecek.
Var, al da gel, al da gel. Ak çuvalda bulgur var, al da gel, al da gel. Oğlan girdi bahçaya, ay kızım ay canım. Oğlan girdi bahçaya, ay kızım ay canım. Yağlığımda lokum var, al da gel, al da gel. Yağlığımda lokum var, al da gel, al da gel.
Pamukkale Belediyesi'nin eğitime desteği sürüyor sevgili seyirciler. Pamukkale Belediyesi'nin Ağustos ayı Belediye Meclisi'nden her yıl olduğu gibi bu yılda eğitim öğretim dönemi için eğitim desteği kararı çıktı.
Daha öncesinde ortaokul ve lise sayılarını belirliyorduk. Fakat bu bizi biraz kısıtlayabiliyordu. İlle işte şu kadar sayıda ortaokul, şu kadar sayıda lise öğrencisi. Biz hem ortaokul hem de lise öğrencilerine burs verebiliyoruz, eğitim yardımı yapabiliyoruz. Bunu da o yönetmeliklerde belirlenmiş olan kriterler çerçevesinde bir puanlamaya tabi tutup artık kaç tane ortaokula nasip olur, kaç tane liseye nasip olur bilemiyoruz. Yani lise ve ortaokul diye bir ayrımı ortadan kaldırıyoruz.
Sevgili seyirciler, haber bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Gelişmeler oldukça yine biz bu ekranlardayız. Mutlu kalın.